Gerçek nimet verici olan Münimi Hakiki bize verdiği nimetlere mukabil bedel üç şey istiyor. Biri zikir, biri şükür, biri de fikirdir. Başta Bismillah demek zikir anlamına geliyor. Ortada Allah'ın verdiği nimetleri düşünmek, derk etmek, anlamak, ondan geldiği şuuruyla tefekkür etmek. İkincisi dediğimiz tefekkür anlamına geliyor. Üçüncüsü de nimetten sonra ona şükür anlamında elhamdülillah demek boynumuzun borcudur. Bu üç vazifeyi her nimete karşı yapmamız gerekir. Zikir, fikir, şükür. Cenab-ı Allah bizlere verdiği nimetlere şükretmeyi, tefekkür etmeyi ve Bismillah diyerek Allah namını almayı ve Allah'tan geldiğini bilecek şuura ermeyi nasip eylesin. Esselamu Aleyküm.